Kaşık, üç.
Bak bayağı babacığım bu dibinde üstündeydi, bitirdim bayağı. Hadi devam. Hı, aferin, çok güzel. Ha bak bitiyor, bak aldıkça bitiyor çorba, gördün mü? Heh, oo. Önce ye onları. Baksana az kaldı zaten. Yarısına kadar getirdim babacığım. Oo.
Emin misin yarısına kadar getirdiğimi?
He, baksana <laughs> yarısına kadar geldi çorba ya. Süper. Hı hı, harika.
Yiyince azalıyor mu dersin?
Yiyince azalıyor tabii babacığım. Bak birazdan yarıdan da aşağı gelecek. Heh.
Eminim.
Lezzetli mi çorba?
Hı hı.
Ne çorbası bu?
Çiçek çorba.
Evet, seviyor musun çiçek çorbasını?
Hı hı.
Hadi bakalım, aferin. Baban senin yerine masa görevi görüyor. Hadi bakalım baba sana. Heh. Çok güzel değil mi babacığım böyle yemek yemek? İstediğin kadar alıyorsun. Vallahi yarıdan aşağıda kaldı. Bak çekiyorum kamerayla. Yarıdan aşağıda kaldı çorba.
Emin misin?
Eminim babacığım, yarıyı geçtin şu anda.
Şu an buradaydı bir nokta kaldı.
Evet.
Şu kadar noktacık kaldı.
Evet.
Nodun asıldığına emin misin? Eminim.
Eminim babacığım, azalıyor. Yedikçe azalır zaten. Bu çorba bu.
Artık baba, artık sakızı çıkarsana.
Hı. Tamam, sen çorbayı çıkaracağım ben de.
Evet.
Sen vermiştin bu sakızı bana, hatırladın mı?
Hı hı.
Ta o zamandan beri ağzımda tutuyorum. Bak.
Evet, tatlı mı?
Tadı gitti. Sadece sakız işte.
Evet, güzel miymiş, tatlı mıymış?
Tatlıydı, şimdi güzele döndü.
Evet.
Senin gibi oldu yani.
Çünkü bunlar çocuk sakızı baba.
Çocuk sakızı ama ben de seviyorum çocuk sakızlarını.
Hı? Bir bana bir sana, ben de çöpe attım sakızımı. Artık sakız çiğnemiyorum.
Hmm, evet. Çünkü çorba yerken sakız çiğnenmez değil mi babacığım?
Evet. Evet. Yoksa bu çorbayla beraber boğazımızı kaçar.
Hmm. Boğaza kaçarsa tehlikeli.
Evet.
Böyle öksürürüz, böyle <laughs> yaparız böyle. Değil mi?
Evet.
Hadi götür. Götür. Hah, aferin benim akıllı oğluma.
Evet ama daha fazla yemek istemiyorum baba.
Ya, yiyebildiğin kadarını ye ya.
Buraya bu kadar yiyebiliyorum işte.
Biraz daha yersin sanki. Suyundan al. Dene şey, tanesinden alma. Suyundan al.
Şundan.
Ha, ama çok çok al suyundan da. Çok al ama öyle az olmaz. Batır biraz daha. Batır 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 batır. Bayağı kaşık dolsun ya. Ha.
Şunlar tane işte.
Olsun, azıcık olabilir. Azıcık tane gelebilir. Aferin.